Evet arkadaşlar merhaba, bugün Undertale Yellow oynayacağım. Biraz ilerledim. Siz siz. Tamam. Evet, kaydettiğim kazara yine. X'e koşuyoruz. Zaten diğer ayarlar Undertale'la aynı. Basalım. Şurada oyun Beşiktaşlı beş var. Niye beş var? Tamam. Hemen eylemden rahatlat bas. üç, hoppa. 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 Tamam, peki. Bir saniye. Evet. Şimdi devam edeceğim. Başlamak. Evet, geç. Şurada şalterler çalışmıyor. Bilmiyorum. Tamam. Evet, tamam. Sırası var demek ki şöyle. Tamam. Evet. Burada bir aydınlık yapmamız lazım hepsi. Kolay oldu. Koş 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 koş. Bura nere oğlum bu? Ayda. Umarım savaş değildir. Neyse. Merhaba. Tabii ki. Undertale oynuyoruz. Koş topuk. Ha, Kalemilla mı? Aynen. Daha önce görmüştüm ben bunu. Hoppa. Dikkat dağıt diyeceğim. Herhalde böyle. Hop. X yavaşlamakmış bu arada. Fark ettiğim iyi oldu. Şurada kurtuluyorum. Söylemeyi unuttum. Geçen sefer de yavaşlamıştım. Hemen. Kaçırabilirdim aslında ya. Evet. Kayıt noktası. Gay. Kaydet. Hadi bakalım. Bura nere? Tatlı mısır. Ee, neyse. Oo. Hop. Aşırı kolay.
Yani en azından denedim yani. Baş. Diğer odada ne var bu arada? Limonata. Bardağı beş altın. Biraz almak ister misin? Evet. Ama paranı al alacak görev yok. Ne kadar kötü bir hizmet. Başı bırakmak ister misin? Yok. Koysaydı dolar görevi bana ne? Beleş limonatadan daha iyi ne al? Tabii ki kaydedeceğiz. Boş. Aa! Yanlış yol ama büyük bir yanlış yol. <sighs> Aa, bu deme, bu deme işte, bu duble. Duble, duble, bu duble, duble işte. Sana da sarılayım. Bir tane mesaj geldi, umarım görmemişsinizdir. Hoca yazdı bir şeyler. Ay. Tamam. Hadi görüşürüz. Hop. Az daha gidiyorduk vallahi. Hayda. Tamam. Tamam tamam dur, insaf hemen. Hayvanlarda insaf lazım. Tamam. Diğer tarafta da yol vardı ama. Şimdi bakayım mı? Ha dur, şurada kısa yol var. Yokmuş. Aa, yeter artık. Ay. Artık mısır tarlasında değilim. Mısır mı gelecek? Tabii ki. Neden olmasın? Koş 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 koş. Ne var lan? İşine yarayabilecek mermi şekilde sayı arkadaşlarına istiyorum. Sen misin? Aa, mermi oğlum bu. Mermiye gerek yok. İyi son yapıyoruz sonuçta. Burada karşısı var. Görüşürüz. Arkadaşım buraları sizin için değil. Bunlar sizin için bir şey. Umarım gününü aydınlatır. Benimkini her zaman aydınlatırdı. Bu kadar. Anlamadım. Koş koş koş. Ee, ya. Vudu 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 vudu. Ne acaba lan bu keçiye benziyor. Boynuzları var. Keçidir herhalde bu. Hadi görüşürüz.
Umurumda değil artık. İki saniye oldu. Aynen. Hop ayda. Oo. Yapma yapma. Niye böyle olmak zorunda? Hop, hop. Tamam, ne zaman başlamayı düşünüyoruz ya? Hayır. Burada da üç var. Tamam, uçurum uçurum derken neyi kastetti? Bir şey yok ki, duvar var sadece şurada. Herhalde aşağısını kastetti ki aynen. Hayda. Ee, ee, bu ne? Yapma. Tamam, hadi baş. Hop hareket ettirdim. Tamam. Tatlı sessizlik. Tatlı ses. Yay. Hadi gel. Zor.
Bağır. Ay, ha, tamam olur. Adama bağırmak lazım. Hmm. Nasıl bu? Ee, ne? Aa, o yanındakilermiş. Burası şey. Bura nere? Kapı. Kilitli. Boş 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 boş. Allah Allah, kapı nerede acaba ya? Ay Allah, hiç gram fikrim yok. Tamam. Bakalım başka mistik ne göreceğiz. Bu ne? Tüy. Ee, ne? Savunma herhalde bu. Bilgi. Aynen, savunma. Ne geldi elimize? Yama. Eşya. Yamayı satarız ya, satıcı varsa. İyi ki de var oğlum. Bura nere? Daş. Haydi bakalım. Bura eski yol herhalde. Hmm. Aa, varmış. Haydi basalım. Ne oldu, niye yürüyorsun? Ha şey. Neyse, çıkmak istiyorum artık bu loş harabelerden. Aşağı niye gittim oğlum? Bir. Kurbağa sesine geldi lan. İkiye de basayım. İki de gördüm. Aa lan, acaba numaralar basmak için mi lan? Hemen bir bakalım. İki şuradaydı. Yok. Aşağıdaydı. Nerede lan iki? İki şu mağaradaydı ya ama hatır, onu hatırlıyorum. Koş. Aa şurada. Tamam. Hiç kestirme yok mu ya? Bir tane orada şalter vardı. Şu şaltere basmam lazım. Belki bir şeyler olur. Aşağı gidelim. Aa kapı açıldı da. Kapı vardı. Neyse haydi bakalım. Kaydedelim oyunumuzu.
üç gerideydi sanki. Yani bayağı gerideydi üç. Aynen üç. dört vakti. dört gerideydi sanki. dört görmedim ben. Burada. Ay, aynen. Merhaba Ayna. Görüşürüz. Ayda. Hmm. Tamam, galiba iyi yoldan yapmamız lazım. Şöyle yuvarlak çıksak bir yerde. Şöyle yavaş yavaş yuvarlak çıksak. Bir saniye. Bir... Tamam. Dur, başlayabiliyorum. Öf, kazara kaça tıkladım ya. Tamam. Tarlasına geçelim. Yani mısır tarlası. Hop. Nerede bakalım? Burada yok. Limonata var mı? Yok. Görüşürüz. Seni küçük kebelek. Hmm, hadi bakalım. Aa, dört şu yukarıda. Ay, bir ses geldi. Ha, Froggy gibi bir şeyle mi savaşacağım acaba, merak ediyorum. Şuradan beş. Hayda. Tamam, haydi bak bakalım. Çık. Şuradan çık. Yukarıdan sanırsam. Mısır. Mısır dışındaki iki basit eleman. Aşağıdan. Aşağı. Ne oldu acaba, garip sesler. Hemen kısa yolu kullanalım. O kaç. Ya.
<coughs> Ha şükür tamam. Koş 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 koş. Sen şu çakıllarda mı bir şey oldu acaba ya? Zıbarmış. Başka çünkü bas, başka kişi kalmadı. Kapıyı açtık. Haş yattık. Şuradan gidelim. Aa, kapı açılmış. Ne? Haydi bakalım. Hayda, ne oldu lan? O ne lan? Biraz Çekicileri. <laughs> Hmm, evet, haydi bas. Mutlu bırak. Gelme, gelme. Oo. Bu ne lan, tarmalı. Hadi görüşürüz. Aa, başka bir tane. Devamında ne var? Onu bilmiyorum. Hiçbir şey saymadım. Al. Altın armut. Şimdi boss fight ve sonunda çıkıyoruz. Hemen şuradan koşmak bile yavaş geliyor bana ya. Hop. Çok önemli bir şey. Diğer tarafta öldür, ölecek mi? Öldürecek mi acaba beni orada? Hayda. Atla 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 atla. Haydi bakalım. Bir seçim yapıyorum da. Haydi bakalım. Bu e e Vampir mi lan bu?
Tamam. O, o. Ama yeni sesli oldum lan bunlar. Tamam, sen kimsin? Nasıl seni hatırlayabilirim? Senin daha kim olduğunu bile daha yeni fark ettim. Daha olmuş adı. Oo. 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 Tokalaş. Oo. Müzik çok güzel lan. Tamam. Boss fight kolaymış oğlum lan. Hadi. Yavaş. Anam. Tipe bak, giymiş bir de. Bu ne? Bu ne? Çamaşır makinesi. Çöp tenekesi. Çok önemli. Saksıymış. Diğer tarafa da bir bakalım. Merhaba.
Tamam. Ve odası herhalde. Neyse, ayrılacağım. Haydi bakalım. Bölüm bir bitiyor. Burada ne biçim bir yer lan? Asansör mü bu? Geç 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 geç. Onun vampir olduğunu anladım. Ama değişik yani. Koş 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 koş. Çok havalı bir geçiş. Kar biyomu. Karaltan. Koş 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 koş, sadece koş. Bu arada birinci bölüm bu kadardı. Kaydedip çıkacağım. Tamam. Aa, adam bu seviyeyi biliyor. Neyse, evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Birinci bölüm bitmiştir. Herkese iyi yaz tatilleri artık. Her ne kadar burada kar yağsa da, yani oyunu kastediyorum. Hadi iyi yaz tatilleri, L G S'lere, L G S'ye girecek için bol şans, sınavlara girecek içinlere bol şans. Gö- Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hemen.